Hey, bol şans Timberlake.
Araban olmayınca konuşması kolay değil mi?
Benimkini al.
Hadi yarışalım. Pekala, bunu yapabilmenin pek çok yolu var. Ama en kolayı el frenidir. Senden yapmanı istediğim ilk şey frene asılman, tamam mı? Frene asıldıktan sonra gaza sonuna kadar basacaksın.
<laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Orospu çocukları güç.